Sakarya'dan taraftan herkese merhaba, ben Raif Uğan. Gazetecinin tatili olmuyor. Biz de yaz tatili dolayısıyla şu anda siz de arkada görüyorsunuz Ege Denizi'nin Bolayır'ın sahilindeyiz. Sakaryaspor'u konuşacağız bugün. Dediğim gibi Sakaryaspor'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yarın kongre var. Kongre öncesi önemli gelişmeler de var. Aslında bu sabah biliyorsunuz Uğur Akkuş Sakaryaspor'un %51 hisselerine talip olmuştu. Onun bir basın açıklaması vardı ve o basın açıklaması sonrası kamuoyuna yansıyanlar. Zira o basın açıklamasında birçok kişi Uğur Akkuş'un adaylıktan çekildiği yönünde değerlendirmelerde bulundu. Aslında açıklamanın okuduğunuz zaman böyle bir imajda, böyle bir anlamda çıkabiliyordu. Ama daha sonra Uğur Akkuş'un ekibi yeni bir açıklamayla buradaki teşekkür kısmının yanlış anlaşıldığını, adaylıktan çekilmediklerini, daha doğrusu Sakaryaspor'un %51 hissesini almak konusundaki düşüncelerinden vazgeçmediklerini ifade ettiler. Neler yaşanacak, neler olacak bunu hep birlikte göreceğiz. Biliyorsunuz yine çok konuşulan bir konu vardı. Halit Evin Sakaryaspor Başkan adaylığı için yine ismi geçen isimlerden birisiydi. Hatta bu konu netlik kazanmış gibiydi. Ancak özellikle sosyal medyada bu haberlere gelen çok olumsuz yorumlar Halit Evin'in ve arkadaşlarının kalbini kırdı işin açıkçası. Ve Evin adaylıktan vazgeçmişti bu süreçte. Bunlar 2 gün önce yaşanmıştı. Yine kamuoyuna Evin'in tekrar aday olacağı şeklinde bir takım iddialar da konuşuldu ama net olarak ifade edeyim. Şu anda Halit Evin yarınki kongrede aday olmayı düşünmüyor. Şu anki gelinen noktadaki durum bu. Peki Erdal Taşkın da bir liste yaparak yönetim kurulunu oluşturarak pazar günkü kongrede şehri kucaklayıcı bir yönetim kurulu yapma planları içerisinde olduğunu ifade etmişti. Ama bugün kendisini birkaç defa aramama rağmen açıkçası cevap bulamadım. Kendisiyle konuşma imkanım olmadı. Ne oldu? Son açıklamalar sonrası onun durumu yarın bir liste çıkaracak mı? Bunların hepsini yarın göreceğiz. Henüz netlik kazanmadı demekte yarar var bu konu ile ilgili. Peki başka bir isim var mı? Cumhur Genç ismi yine gündemde dolaşıyor. Acaba bir Cumhur Genç sürpriz yapıp yeniden aday olabilir mi şeklinde. Ama Cumhur Genç de yaptığı açıklamada bir önceki yönetim kurulunun basın toplantısında söyledikleri yerde olduklarını ifade etti. Yani aday olmayacağını ifade etti. Ama çok anlık gelişmeler yaşanıyor. Bugün uzun bir gece. Neler olacak, neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz. Kamuoyunun Uğur Akkuş'a karşı %51'lik hisseni almayla ilgili olumlu görüşleri var ama bir o kadar da olumsuz görüşler de var. Yani özellikle bu belirsizlik, açıklamalardaki belirsizlik biraz insanların aklında soru işareti bırakmış ve de Uğur Akkuş'un hiçbir şekilde henüz kamuoyuna en azından Sakarya'ya ilgili direkt yerel medyaya ya da medya mensuplarına bir basın açıklaması yapmaması, konuşmaması, düşüncelerini ifade etmemesi bir soru işaretleri doğuruyor. Dediğim gibi şu an bir sessizlik hakim. Yarınki kongre önemli Sakaryaspor açısından. Neler yaşanacak? Toparlarsak Halit Evin aday olmayacağını ifade etti. Erdal Taşkın'ın son durumu listeye çıkarıp çıkarmayacağı konusunda net bir fikir yok.
Ve biz gelişmeleri hep birlikte takip ediyoruz. Ben Raif Uğan, Sakarya'dan Taraf.